Evet, gayet güzel anlattı oradaki durumu, e, sistemi.
Evet. Allah razı olsun.
E, Saraykent Belediye Başkanımız da aradı bu arada. Hemen kendisine bir alo diyelim. <coughs> Evet, Saray Başkanım, Başkanım hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar Tarık Bey.
Başkanım nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür, sizleri sormalı kardeşim.
Biz de çok iyi, iyiyiz çok şükür.
Nasılsınız?
İyi olmaya gayret ediyoruz başkanım. Ee, Saraykent deprem bölgesinde gerçekten e, Yozgat'ın her ilçesi aktifti ama Saraykent e, yani her şeyiyle orada tüm vücuduyla depremzedelerin yanında oldu.
Evet.
Siz de oradaydınız. Yine ikinci yolculuğunuz olacak, gideceksiniz. Orayı değerlendirecek olursak bizimle neler paylaşırsınız başkanım?
Tarık Bey, öncelikle ben tüm e, halkımıza başsağlığı diliyorum. Geçmiş olsun diliyorum. Allah bir daha bu acıyı bizlere yaşatmasın diyorum kardeşim. Biz depremin ikincisi günü Saraykent'ten tüm halkımızla beraber harekete geçtik.
Amin.
Ee, e, şey yaptık. E, iki adet çadırımız vardı bizim belediyemize ait. Birini de Ozan Belediyesi'nden aldık. Deprem bölgesi merkeze Hatay'a intikal ettik. Orada iki çadır kurduk. Birine soba, birine de e, aşevi şeklinde çorba evi, Saraykent çorba evini açtık. Ve yaklaşık e, günlük on beş bin kişiye çorba ikramında bulunduk. Oradaki vatandaşlarımıza. E, bizim oradaki çadırımızın yeri Sahra Hastanesi'nin hemen yanıydı. Bütün hastalar, bütün cenazeler ilk etapta oraya geliyordu. Depremde de kardeşlerimiz de oradaydı. Biz onların en kötü zamanda, en zor, zor zamanlarında yanlarında olduk. Onlara destek olmaya gayret ettik. İşte sabahları sandviç olsun, öğlenleri kavurmayla ilçe kaymakamımızla birlikte Ozan Belediye Reisimiz de bize eşlik ettiler sağ olsunlar. Şu güne kadar orada devam ediyoruz. Şu gün de hizmetimiz orada var. Biz oradayız, Hatay merkezdeyiz. Oradaki insanlarımızın acısını paylaşmaya gayret ediyoruz. Gücümüzün yettiği oranda. Elimizden ne gelirse Saraykent'ten toplanan yardımları da oradaki ihtiyaç sahiplerine dağıtmaya gayretimiz var. Gayret ediyoruz köylere, mahallelere. Saraykent'in yardımlarını da orada dağıtıyoruz kardeşim. Elimizden ne geliyorsa depremzedelere yapmanın içerisindeyiz.
Evet.
Faydalı olmaya gayret ediyoruz.
Başkanım,
Yarın tekrardan oradayız zaten bizler de. Günübirlik geldik. Tekrar da sabah erkenden döneceğiz kardeşim.
Allah yolunuzu açık etsin başkanım. Buradan insanlara çağrınız ne olur? Özellikle yardımlar konusunda ne tür yardımlar gelsin? Neler gönderelim oraya?
Ben vatandaşımıza öncelikle diyorum ki kardeşim AFAD'a yatırın paralarını. Çünkü şu an e, insanımız yeteri kadar Yardımları gö- gönderdiler. Yardımlar çok, devletimiz büyük. AFAD'a yatırsınlar. Bu işin altından AFAD kalkacak, o binalara AFAD yapacak. E, deprem e, büyük yerlere etkilemiş. Biz Hatay merkezli olduğumuz için en çok e, yıkım da Hatay merkezde. E, AFAD'a yapmalarını ben tavsiye ediyorum. Devletin hesabına yapsınlar, AFAD'ın hesabına yapsınlar. Yardımlar yerine rahatlıkla ulaşır yani.
Evet başkanım.
Şu an, şu an benim gördüğüm e, Hatay merkezde e, hiçbir eksik yok. Bütün her şeyleri tamam edilmiş, herkes yeteri kadar organize olmuş. E, aşevleri kurulmuş, çadırlar kurulmuş. Ricam e, AFAD'ın hesabına yaparlarsa yardımlar yerine rahatça ulaşır diye e, söylüyorum ben kardeşim.
Anladım başkanım. Bu mesajda inşallah insanlara ulaşmış olur. Başkanım şimdiden yolunuz açık olsun.
İnşallah.
Hayırlıca gidin.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Ee, oradaki Saraykent Kaymakamımız başta olmak üzere tüm emek sahiplerine bizden selamları iletin.
Evet.
Ee, dualarımız her zaman sizinle inşallah.
Aleykümselam.
Yolunuz açık olsun başkanım.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Sizden de Allah'a emanet olun başkanım.
Sağ olasın. Hayırlı akşamlar.
Saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar. Sağ olun başkanım.
Sağ olasın.
Evet.